Haberler.com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz Mali Müşavir ve Hile Denetimi Uzmanı Fikriye Aslan. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Davetiniz için teşekkür ederim.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Önemli bir konuya değineceğiz. Tabii ki son zamanlara baktığımız zaman gerek ekonomik şartlar ya da enflasyon durumuyla alakalı ülkemizde mal sahibi ve kiracılar arasında bir takım sorunlar yaşanmakta. Hem mal sahibi ve kiracı arasında yaşanan sorunlar, bunun akabinde suistimaller ve dolandırıcılık boyutunda şu an için neleri görüyoruz? Bu soruyla başlayalım isterseniz yayınımıza.
Tabii. Özellikle enflasyonist ortamlarda mal sahibi kendine göre bir kira talebi var. Ama enflasyonist ortamlarda da kiracının kendine göre ödeyebileceği bir rakam var. Hızlı artan enflasyon ve bunun karşısındaki konut ya da iş yeri kiralarındaki yüksek kira beklentisini çok fazla artırdı. Mal sahibini dinlediğiniz zaman kendine göre haklı.
Hı hı.
Mal sahibi diyor ki yan taraftaki iş yeri ya da mesken şu kadar para, benim kiracım bana onun neredeyse 1/3'ünü bile vermiyor. Ben bu kiracıyı nasıl çıkartabilirim?
Hı hı.
Kendisi kiracıyı arayıp rakamı yükseltmek istediğinde bu sefer kiracı da diyor ki ben o kadar kazanmıyorum, ben bu kadar zam almadım veya hakkaniyet ölçüsünü şaşırarak fazla kira vermek istemiyor. Çünkü kanunların da kiracıya tanımış olduğu haklar var. Bu haklar ne?
Hı hı.
Özellikle son 2 yılda konutlara getirilen %25 zam sınırı bu olayların fazlasıyla artmasına sebep oldu.
Hı hı.
Kiracı diyor ki benim kanuni hakkım vardır. 1 Temmuz 2024'e kadar artışlarda konutlarda %25, iş yerlerinde tüfe oranında artış vardır. Bunun üstüne ben yapamam. Mal sahibi de bunun üstünde bir zam talep edemiyor. Etse dahi zaten kaybedeceğini biliyor. Dolayısıyla şartlar böyle olunca hukuk yolları kapanıyor ve mal sahibi ve kiracı bu yolları başka şekilde aşmaya çalışıyorlar. Bu yolların adı suistimal.
Hı hı.
Bu sefer bizim kanunlarımızın mal sahibine kiracıları tahliye etmek için tanıdığı iki tane hakkımız var. Bir tanesi kiralama dönemi 5 yılı aşan kiracılarda kiranın düşük kaldığı iddiasıyla emsal kiratespitdavası açılıyor.
Evet.
Bu çok yaygın olan bir şey. Gerçekten de çok düşük kalan kiralarda kontrat tarihi itibariyle 5 yılı geçtikten sonraki yılda mal sahibinin emsal kiratespitdavası açarak kiracının emsaline uygun bir kira ödemesi talep edilebilir. Bu davanın sonunda muhtemel ki hakimler eski kiracıya hakkaniyet indirimi yaparak %15'lerde 20'lerde piyasanın daha altında bir kira takdir eder ve kiracı bunu ödemeye başlar. Diğer bir yol da yine mal sahibinin kiracısının 10 yılı geçtikten sonra herhangi bir sebep belirtmeden tahliye isteme hakkı var.
Bunun içinde neler yapıyor? Bu dönemleri geçirmeyelim diye mal sahipleri diyor ki benim bir kira kontratım var, kiracıyla yapmış olduğum. Örneğin 2019'da yapılmış bir kira kontratım var. Ben sizinle kiralamayı, yeni rakamları tespit ederken kira kontratını yeniden yapmazsam, sadece yeni kirayı ek protokolle yaparsam, sözleşmenin aslında herhangi bir değişiklik olmazsa kira kontratı hep 2019 olarak kalır. Ve ben bu 5 yılı 2019 üzerinden, 10 yılı bu 2019 üzerinden hak kazanmış olurum. Dolayısıyla mal sahibi burada kiracısını bu yıllar üzerinden kendisine tanınmış hakları kullanmak istiyor. Buradaki bizim tavsiyemiz ve önerimiz her kira bedelinde kiracının yeni bir kontrat yapmayı talep etmesi. Dolayısıyla 5 yıl her yıl yeniden başlayacak. 10 yılda her yıl yeniden başlayacak. Ama mal sahipleri karşısında bu ne kadar kabul görür onu da bilemiyoruz. Ama kiracılara bu yolla bizim tavsiyemiz budur. Yine mal sahibinin yapmış olduğu bu şekilde kiracının daha erken çıkmasını ve akabinde yeni bir kiracı bulma arayışlarında mal sahipleri bir yıllık kontrat düzenliyor. Yani bir yıllık kira kontratı düzenliyor. Bir yılın sonunda da noterden tahliye taahhütnamesi alıyor. Hatta anahtar teslim tesellim tutanağı da alıyor. Dolayısıyla bir yılın sonunda kiracı eninde sonunda noterden verdiği için tahliye taahhütnamesini çıkmak zorunda. Çıkmazsa o zaman masaya oturulur, yeni kira konuşulur. Bu da bir yöntem. Mal sahibinin kiracıya karşı yapmış olduğu zorlayıcı bir sebeptir bu.
Çok dikkatli olmak lazım.
Siz de birinci yılın sonunda her kiracının da kendine göre bir yaşantısı var.
Tabii ki.
Kurmuş olduğu bir düzeni var, iş, ev ilişkisi var, çocukların okulu var, bir düzeni var, aile bireylerine yakınlığı var. Hiçbir kiracı da her sene ev değiştirmek istemez. Her kiralamak onun masrafları vardır. Yeni kira yeri bulmak, komisyon, depozito, boyama, nakliye diye düşündüğünde bu sefer kiracı zorda kalır. Der ki mal sahibinin istediğini tam olmasa bile yerine getireyim ki ben bir daha her sene bu eziyetlere katlanmayayım. Mal sahiplerinin çok sıkça yaptığı yöntemlerden birisi de budur.
Burada şunu da söylemek istiyorum. Şu an için baktığımız zaman kiralık ev de yok.
Evet.
Haliyle kiracılar muhtaç durumda. Yani muhtaç durumda kaldıkları için de bazı şeyleri kabul etmek zorunda kalıyorlar. Yani şu an bizim bulunduğumuz çevreye baktığımızda dahi ben kiralık ev göremiyorum. Bu da büyük bir sıkıntı baktığımız zaman.
Kiralık ev sayısı çok azaldı.
Evet.
Doğru. Bir taraftan da şu. Yani bizim geleneksel Türk aile yapısında ev almak artık alışılagelmiş bir yöntemdi. Yeni evlenenler ya da belli bir çalışma hayatının döneminde ev alma geleneksel bir yöntemdi ama son zamanlarda çok fazla artan ev fiyatları, ayrıca konut kredilerine ya da Bankaların kredi vermek istememesi ya da verse dahi oranların %5'lere, 5,5'lara çıkıyor olması bu kredilerin ödenmesini imkansız hale getirdi. Dolayısıyla insanlar, birçok kişi artık ev almak onlar için hayal oldu. Evi olmayan insan da mecburen kirada ve mal sahibinin inisiyatifinde kaldı.
Şimdi mal sahibinin suistimallerinden bahsettik. Peki kiracılar bu noktada neler yapabilir?
Şimdi tabii bunun bir de masanın <laughs> öbür tarafı var.
Evet.
Yani kiracı da burada hani yaptığı bir takım suistimaller var. Çünkü şehir hayatının ya da ulaşılamayan rakamlarda mal sahibinden kiralanmış olan bir daire birkaç kişi tarafından da kullanılıyor olabilir.
Hı hı.
Yani kontratta tek kişinin ismi yazıyor ama o evi en az 3 kişi kullanıyor. Yani belki zoraki bir seçenek olabilir kiracı tarafından baktığınızda söz konusu rakamın büyüklüğü, şartların zorluğu ama onları ayrı bir tarafa koyduğumuzda birçok kiracı da tek başına evi kiralayıp evi oda oda birçok kişiye kiralayabiliyor. Hatta verdiği kiranın üstüne kendine de para kalıyor.
Hı hı.
Örneğin 30 bin liraya kiraladığı bir evi mal sahibine 30 bin lira olarak veriyor ama kendisi bu işten 50 bin lira kazanıyor.
Evet.
Bu da yapılıyor.
Bu da yapılıyor. Görüyoruz.
Yani çokça yaşadığımız problemlerden birisi böyle. Belki suistimal midir, belki tercih midir ama kiracıların da bu yönteme gittiği malum.
En sık bu yöntem yapılıyor kiracılar tarafından.
Evet, başkalarına kiralama. Çünkü mal sahiplerinin özellikle tercih ettiği kiracı sektörü öğrenciler. Tayini çıkmış, tayini yeni çıkacak ya da görev yeri değişecek memurlar, akademisyenler, Türkiye'de kalıcı olmayan veya işte eğitim için buraya gelmiş, belli bir dönem sonra gidecek ya da yurt dışında bulunan bir şirketin Türkiye temsilcisi. Yani aile olmayan ve kalıcı olmayan kiracıları tercih etmeye başladılar ki bu bahsettiğim kişilerin çok fazla ev değiştirme olasılığı çok daha kolaydır.
Hı hı.
Mal sahiplerinin özellikle tercih ettiği kişiler bunlar olur. Tabii kiracılar da bu sefer karşısında açılmış bir tahliye davası ya da bir icra takibi, ödenmemiş bir kira borcundan dolayı onlar da hukuk savaşına giriyor. Bu sefer kontrattaki imzaya itiraz ediyor. Bu kontrattaki imza benim değil. Bu sözleşmeyi ben imzalamadım. Peki siz imzalamadıysanız bu konuda sizin ne işiniz var o zaman? Yani ama bunlar zaman kazanmak için. Maalesef ki kiracı ve mal sahibi arasındaki hukuk anlaşmazlıklarının boyutu son 2 yılda o kadar çok arttı ki neredeyse %500 oranında mevcut hukuk sistemi bunlara cevap veremez hale geldi.
Hı hı.
Bugünkü bir duruşmanın bir sonraki tarihi 6 ay hatta 9 ay sonraya kadar sarkmış vaziyetlerde. Dolayısıyla bu 6 ay 9 ay bir kiracı için bulunmaz nimet. Sürecek belki bir tahliye davası tüm delilleri mal sahibinin lehine bile olsa 2 yıldan, 3 yıldan önce sonuçlanmıyor. Kiracının bu konuyu bir de istinafa götürdüğünü düşünerek 4 yıldan önce kiracının oradan tahliyesi mümkün değil.
Evet.
Kiracı da bu süreci kendi lehine kullanıyor, imzaya itiraz ediyor veya başkasına kiralıyor. Orada başka bir şirketse bu, iş yeri ise bu hisseleri devrediyor, ünvan değiştiriyor. Ne kadar elinden ne gelebiliyorsa bunları yapmaya çalışıyor.
Hı. Evet, konuyla ilgili söylemek istediğiniz başka bir şey varsa alayım, sonrasında kapanışa geçelim.
Bu arada kiracıların tabii biz hep kötüyü anlatıyoruz. Mesleğimiz itibariyle hile denetçisi olunca olayın hep kötü taraflarındayız.
Hı.
Kiracıların mal sahiplerine karşı yaptığı suistimallerden birisi de kirasını ödemek ama site aidatını ödememek.
Hımm.
Çünkü hukuk anlamında baktığınız zaman kirasını ödemediği takdirde mal sahibi kiracısını icraya verir. Bir kiralama döneminde iki haklı ihtarla eğer icra takibi yapılmış ve karşılığını bulmamışsa kiralama döneminden sonra tahliye davası açılır ve tahliye eder. Ama site aidatını ya da apartman aidatını ödememek tahliye sebebi değildir. Ve siteler eğer aidat ödenmiyorsa kiracıyla beraber mal sahibi de müteselsil sorumlu olduğu için bu parayı mal sahibinden kesinlikle alır. Çok mal sahibinin başına gelen yöntemlerden birisidir. Günümüzün şartlarında site aidatları artık kira gibi oldu.
Tabii ki.
Yani 10 bin liralara varan, ortalama 5 bin liralarda olan site aidatları kiracıların da bir şekilde ödemesini zorlaştırıyor.
Hı hı. Evet, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bizi takipte kalın.